Hepinize merhaba arkadaşlar. Kombilerle ilgili, ısınmayan kalorifer petekleriyle ilgili çok güzel bir bilgiyle yine sizlerleyiz. Bu çok önemli. Şimdi mesela kafayı yemek üzeresiniz. Mesele ne? Bütün her yer ısınıyor hemen hemen. Ya da kaloriferlerin çok canı yok. Fakat iki odanın kaloriferi ya da bir odanın kaloriferi ya da üç odanın kaloriferi çok kötü. Havasını aldınız, üç yollu vanaya baktınız, sirkülasyon pompa motoruna baktınız. Her yeri kontrol ettiniz. Yok arkadaş, sorunu çözemediniz. İşte ne bileyim şuradan suyunu da boşalttınız. Olmuyor. Buz gibi petek. Bir peteğiniz daha böyle soğuk ya da değil. Nasıl çözersiniz? Bakın şuradan su geldi ya böyle hat. Dolandı. Buradan gidiyor. O hattın geldiği yer burası. Buraya geliyor. Hangisine geliyor? Yani karman çorman yapmışlar olabilir. Düzgün de yapmış olabilir ama pek sanmıyorum. Mesela bu bizim hemen yandaki kaloriferimiz, en yakın kaloriferimiz. Ancak mesela şu ve şu bu kaloriferin en yakın kaloriferimizin yanındaki kalorifer. Böyle değişik bir şey yapmışlar. Bunlar sıralı gidiyor. Ancak bu mesela size gösterdiğim en sondaki peteğin hortumu. Neyse, bütün petekleri kapatıyorsunuz. Hepsinin üst ve altını kapatıyorsunuz. Kapattınız. Kombinizin içerisindeki suyu boşalttınız. Sıcak suyu açarak ya da petekler üzerinden nasıl yaparsanız yapın. Dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Şu vanayı kapatacaksınız. Yani şu pozisyonda olacak. Bizimki kırık, gösteremiyorum. Burası açık, burası kapalı. Kapalı pozisyonda olacak. Yoksa su yukarı çıkma eğilimi gösterir. Bunu unutmayın. Sonra bu hortumu yerinden çıkarıyorsunuz. Bu vana açık kalacak. Bunların da hepsini kapatıyorsunuz. Hepsi kapalı. Sonra geliyorsunuz. Hiç ışık vermeyen, hiç ısınmayan bu peteği sonuna kadar açıyorsunuz. Altını ve üstünü sonuna kadar, son ayara kadar açıyorsunuz. Bu işlemlerden sonra her şey kapalı. Sadece bir tane vananız açık. Bozuk olan kalorifer. Yani buradaki vana değil. Kaloriferin vanası açık bir tanesinin. Buradan su doldurma vanasını açıyoruz bir miktar. Yani sonuna kadar açmayın ama su alacak şekilde açın. Ondan sonra şu altı açarak gidiyorsunuz. Yani bu alt komple açık olsun. Bu boşa çıkarttığımız musluğu da açın. Sıradan gidiyoruz. Ses yok. Kapat. Ses yok. Kapat. Ses yok. Kapat. Ses yok. Kapat. Ses geldi. Demek ki en son odanın vanası bu. Yani üç, dört, beş, iki, dört, beş. Su peteğe dolduktan sonra burayı da açıyorsunuz tabi.
Gördüğünüz gibi suyu kesti. Vana bu. Şöyle elinizle bastırarak basınç yapabilirsiniz. Şimdi şuna geleceğim. Bu kaloriferin içerisi çok kötüydü. Kalorifer peteğinde sorun yoktu ancak alt tesisat, yani sıcak su dolandıktan sonra tekrar kombiye giren kısımdaki tesisat çok kötüydü. Tıkanmıştı, biz açtık. Şu an su açıldı bayağı bir. Bu şekilde boruları da açabilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Sonra ne yaptık? bir, iki, üç, dört, beş. Bunun üzerine de yazabilirsiniz. Bir kağıda da yazabilirsiniz. Hangi vananın hangi odaya ait olduğunu bu şekilde de çıkarabilirsiniz. Ve petekleriniz güzel yanmaya başlayacak. Hepsi de tam olarak temizlenmiş olacak. Bu kadar arkadaşlar. Easy tabii ki de. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.